Kanalım hakkında aldığım önemli bir karardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben kanalımı kitap üzerine açmıştım. Hatta ismim de Kitap Okuyan Kıvırcık'tı ilk açtığım zamanlarda. Geçen sene lise sınavına hazırlanırken ders çalışma günü video çekmeye başladım. Ve bu videolar kitap videolarımdan daha çok izlendi. Ve şu anda da 9 sınıf ders çalışma günlüklerimi çekiyorum. Ek olarak işte günlük vloglar çekiyorum. Ara sıra böyle farklı işte ev okul notlarım, resim, farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Uzun bir zamandır kanalımın ismini değiştirmek istiyordum. Çektiğim videonun içeriği açısından olsun değiştirmenin daha iyi olacağını düşündüm. Ve bu yüzden ismini değiştirmeye karar verdim. Kanalımın ismini Ayliz Sezgin olarak değiştirdim. Tabii ki de Kitap Okuyan Kıvırcık isim benim için çok ayrı bir yerde. Onun yeri çok ayrı. Biraz daha kanalımın büyümesi açısından hem de dediğim gibi attığım videoların içerikleri açısından olsun değiştirmenin daha iyi bir karar olduğunu düşündüm. Bu yüzden kanalım ismini değiştirdim. Büyük ihtimalle bunu toplu kısımdan duyurmuşumdur. Ama buradan da ek olarak söylemek istedim. Beni bu zamana kadar desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince güzel videolar atmaya çalışıyorum. Ne kadar ders videolarım daha çok izlense de farklı videolar da atmaya çalışıyorum ki full böyle ders ders olmasın. Dediğim gibi bu şekilde bir karar aldım. Umarım aldığım karar beni daha iyi yerlere yükseltir. Tekrardan beni desteklediğiniz için teşekkür ederim.